Herkese merhaba. Bugün size EXPOTECH PS20 kartlı ve şifreli geçiş sistemlerinde kullanıcı şifresi eklemeyi göstereceğim. Öncelikle programcı menümüz olan kare 1 2 3 4 5 6 kare ile programa giriyoruz. Ardından şifre ekleme menümüz olan 23'e basıyoruz. Ve 4 haneli kullanıcı numaramızı yazıyoruz. 0 0 0 2. Ardından 4 haneli şifremizi yazıyoruz. 28 28 kare. İşlemimiz bu kadar. 2 numaralı ID'mizi 28 28 şifresini verdik. Şimdi kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi şifremiz başarıyla eklendi ve kapımızı açtı. Herkese iyi günler.